Herkese merhaba. Bu videoda JupiterX nasıl kurulur onu gösteriyorum. JupiterX'i kurarken ilk başta temamız ve temamızın child dosyası mevcut. Child dosyasını etkinleştirdim. Etkinleştirdikten sonra bize bir JupiterX Core eklentisini zorunlu olarak aktif etmemiz gerektiğine dair yukarıda bildirimde bulunuyor. Ve bu eklentiyi aktif ediyorum. Ve gördüğünüz gibi aktif edince solda JupiterX diye bir menümüz gelmiş oldu. Buradaki eklentiler sitenin önerdiği eklentiler. Bunlar zaten demo falan yüklerken otomatik olarak aktif olacaktır. Burada temamızı aktif ettik ve zorunlu olan eklentisini aktif ettik ve bir kontrol paneline giriyoruz. Kontrol paneline girdiğimizde burada şablonlar bölümüne tıkladık. İlk başta eklentileri gösterelim. Burada bize gerekli eklentilerin neler olduğunu ve opsiyonel, yani isteğe bağlı olan eklentiler neler neler olduğunu bize gösteriyor. Jet eklentileri burada Elementor'u özelleştirme bakımından çok fazla seçenek sunuyor. Şablonları tıkladım ve şablona göre de her farklı farklı eklentiler aktif edebiliyor. Yani bütün eklentileri birden aktif etmiş olmuyor. Jet eklentilerinden de bazılarını aktif edebilmiş oluyor. Şuradan kategori olarak bir e-ticaret şablonu yükleyelim. Burada kendi varsayılan demoları var. Şu Dictaus kısmını yüklerken gördüğünüz gibi import'a bastım. Bu şablonu nasıl almak istediğinizi seçin kısmında full import diyorum. Yani içeriğin tamamını kur diyorum. Evet dedim ve kurma işlemi tamamlanıyor. Buradaki yükleme işlemi çok uzun sürmüyor. Hızlıca tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi şablon yükleme işlemi bittikten sonra hepsi tamam. Şablon başarıyla kuruldu. OK dedim. Ve en üstte kurulu olan şablonu ayrıyetten burada bize gösteriyor. Direkt ana sayfamıza geldiğimiz zaman artık ana sayfamız demodaki ana sayfa. Burada demo ürünler, demo içerikler, demo menü, demo sepet, header, footer olarak her şeyi bizim için eklemiş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.